Sabahleyin dönüyoruz ya biz evlere. Sokak, bu saatte sokakta ya it olur ya serseri, sen it misin serseri mi diyor.
Hayır. Sen de ona diyeceksin ki, sen ona de ki hocam, geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezermiş babacım diyeceksin.
Heh.
3-5 tane çarçakaldan korkarım.
Babasının pek umurunda olmayacak gibi geldi bana hocam.
Şimdi bugüne kadar, buraya kadar biz cümle öge sıralamasını öğrendik. I, you, we, they, he, she, it, yardımcılar, ardından mekmaklısı geldi. Ondan sonra yardımcılara bir girizgah yaptık. Be'yi öğrendik. Am, is, are, was diye ayrıldığını zamana göre öğrendik. Bundan bir önceki derste do ve did'i öğrendik. Genel olarak düzenli olarak yaptığımız veya yapmadığımız şeylerden bahsederken do, geçmişte yaptık ettik derken de did dedik. Şimdi ise karşımızda toparladığında derbi.
Derbi.
Derbi deyince aklına ne geliyor?
Fener Galatasaray.
Bana da aynısından geldi.
Beşiktaş mı geliyor sana? Tamam, güzel. Benim aklıma tıraş bıçağı geliyor mesela. Çünkü futbolu sevmem, ilgilenmem. Öyle.
Zamanında bir hocamız ders anlatırken kanalımızda Fenerbahçe ufak bir şey söylemiş. Altına Kanaryalar seni falan yazmışlar. O yüzden o topa hiç girmiyorum.
Hocam Kanaryalılar şu kalemi görüyor mu?
Hocam ben hiç girmiyorum.
Hocam öyle şeylere hiç girmeyelim.
<laughs> Ben bakmıyorum. Fark ettin mi hocam?
Hiç gerek yok.
Tamam hocam.
Linç severiz ama bu kadar değil.
Tamam. Şimdiki konumuz derbi. Ben size dedim ki oluşturacağınız cümlelerin çoğu I, you, we, they, he, she, it'le başlar. Bir yardımcı ardından mekmaklıyla devam eder. Bir istisnai durum var. There'le başlayıp bir yardımcısıyla devam ettiğimiz bazı cümleler var bizim. Bu cümleleri biz ne için kullanıyoruz ondan biraz bahsetmek isterim. Derbiyi biz bu başlangıcı bir şeyin var ya da yok olduğundan bahsederken kullanıyoruz. Aa, burada bir tahta var. Orada bir okul var. Şurada bir cami, şu köşede bir kilise var. Aa, burada hava yok gibi bir şeyin var ya da yok olduğundan bahsederken kullanıyoruz. Rüştü hocam mesela diyeceğim ki burada bir sandalye var. Hemen cümleye nasıl başlıyorum? There diye başladım. Be'yi nasıl çıkarmam gerekiyor ortaya?
Is.
Neden? Çünkü şu andan bahsediyorum değil mi? There is. Eğer ki bunu was yaparsam ne olur? Var.
The.
The. Eskiden. There is a chair. Değil mi? There is a chair. Bir sandalye var. There was a chair. Oğlum bir sandalye vardı burada. Tamam. Bunu olumsuz yaparsanız yani there is ya da was ile not kullanırsanız da ne demiş oluruz Sayın Kerem Hocam?
Yoktu.
Yok. There is not a chair. Değil mi? Beni yolluyorsun yan odaya, 2 dakika orada otur bekle diyorsun. Ben de bağırıyorum. Hocam there is not a chair. Burada yok ki sandalye. Tamam, sonra geliyorum buraya. Niye geldin diyorsun. Hocam there was not a chair. Bir sandalye yoktu orada. Yoktu. Okey? Bir şeyin var ya da yok olduğundan bahsederken there be'yi kullanacağız. Şimdi bunu normalde There is, there are diye anlatırlar, geçerler. There is, there are. Nedir there is, there are? Var ya da yok işte. İyi de güzel kardeşim, sen bunu be değil de there is diye anlatırsan adam şunu çıkartamaz. Çünkü karşındaki İngilizce öğrenmeye çalışan bir insan, bir vatandaş İngilizceyi bilmiyor. Bunu is diye anlatırsan sadece sanki is'le kullanılıyormuş gibi bir algı yaratıyorsun adamda. Biz ne yapıyoruz? Be diye anlatıyoruz ve zamana göre oyna diyoruz. Oyna. Hocam oyna. Kıvır. Cümleyi kendin yönlendir. Çünkü biz FK Language olarak sizin ezberden konuşmanızı istemiyoruz abicim. Biz diyoruz ki kafandan geçeni karşındakine aktarabil, derdini anlatabil.
Balık vermiyorsunuz, balık tutmayı öğretiyorsunuz hocam.
Gibi.
Maşallah hocam.
Gibi. Ve balık tutana da yanında rakıyı da biz veriyoruz hocam. Bizden ne yapalım yani?
Hep bir tık üstüne çıkıyor ya. <laughs> O çok kötü. Bir şey söyleyesi gelmiyor insanın, anladın mı?
Ama hocam bizim de olayımız o. Biz her zaman bir tık öndeyiz. Her zaman bir tık üstteyiz. Biz durmuyoruz. Bak. Bak dirseğime. Gömleğim olmasa bizzat dirseğimin kendisi görünecek. Bak yara. Neden? Çürütüyoruz kardeşim. Çalışıyoruz. Yani şunu there is there are diye anlattılar bana zamanında. Ben ne yaptım? Dur bakayım ya dedim. Daha nasıl iyileştirebilirim? Nasıl güzelleştirebilirim? Dirsek çürüttük. Derbi, tamam mı? İlerleyen zamanlarda size farklı yardımcılar da öğreteceğim. Be'yi kullanabileceksiniz yine. Çünkü biz sadece be'yi şu ana ve geçmişe çekimlemeyi biliyoruz şu anda. Ama yarın... <laughs> Ya hocam şu ATL ruhunu bir sal da.
Ya sen belli etmesen hiçbir şey yoktu.
Oradan kameradan izliyorlar.
Keşke böyle bir mi verirdin o anda?
Kameradan hiç çıkmıyorsun. Güzel oturur musun? Hocam o nasıl bir oturuş ya? Bu saygısızca bir hareket ama ya.
Vallahi öyle ya.
Ben ilk videonun ilk saniyesi...
Adadan gitsin ya bu usta. Vallahi.
Oylamaya açık oylama mı? Açık oylama mı?
Evet, evet.
Alihan Şenk Alata'dan ayrılsın diyenler. Emine Diren ayrılsın diyenler. <laughs> Be'yi biz sadece am is are was diye öğrendik. İlerleyen zamanda be olmak demek ya, biz bunu olacak yapacağız. Yani sen derle birlikte be'yi işte var olacak. Aa, yarın burada bir sahne olacak da diyebileceksin. Olabilir olmayı çekimleyeceksin. Olabilir yapacaksın öğreteceğimiz şeylerle. Yarın burada kalabalık olabilir de diyebileceksin. Biz öyle samıt gibi anlatmayacağız sizlere bunu. Size vereceğiz hamuru, mayayı böyle hamuru vereceğim. Oynayacaksın onunla, tamam mı? Şunu da söyleyeyim. İnsanlar sizin bir çamur gibi işlenemediğinizi anladığında sırf elleri kirlendiği için sizden hesap sormaya başlarlar. Mesajı aldık mı hocam?
Aldık hocam.
Ne anladın lan?
Ben anlayacağımı anladım.
İyi sözdü lan.
<laughs> Anlayacağım.
Evet, kafi. Yazar mısın WhatsApp'a?
Ben yazacağım bunu hocam.
Harikasın. Var mı derbiyle alakalı bir sorun? Çok basit bir konu zaten, değil mi? Hemen temizleyelim tahtayı. Şu kadar temizlesek yeter. Şimdi malumunuz artık başımızın belası her yerde e diye bir olay var. Bak mesela there is, hatta şu bazı da sileyim, kafa karıştırmasın burada. There is a chair. Normalde bize Milli Eğitim'in sunduğu İngilizce eğitiminde A, B, C, D, E, F, G, hemen ardından ne gelir? Sayılar, işte günler, say 1, 2, 3, 5, 4 neyse artık. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi bir sandalye var diyeceksem bana öğretilen sistemde benim burada ne yapmam gerek? There is one chair demem gerek. Ama baktığın zaman konuşma dilinde bir yerine kullanılan bir ifade var çok sık. E diye. Sebebi de şu. İngilizce sanıldığı üzere böyle yazılsın çizilsin diye tasarlanan öyle evrimleşmiş bir dil değil. Bu konuşulsun, akıcı olsun, çene yormasın, kulağa hoş gelsin diye evrimleşmiş bir dil. Çünkü çok fazla insan tarafından konuşuluyor ve bu da evriminin hızlanmasına sebep oluyor. Hocam evrim var mıdır yok mudur? Hemen kısa net.
Bence vardır hocam.
Tamam. O yüzden there is one chair diyene kadar there is a chair. Bir sandalye var diyoruz. E bir anlamında.
Sizin zamanınızda söylediğiniz gibi hocam.
Bir saniye hocam, ev sahibim arıyor. Tamam, kapattım.
Sizin zamanında söylediğiniz gibi hocam. Diller RAR dosyasına sıkışmak istiyor. Bunu burada gördüm ben. Çok büyük adamsınız hocam maşallah.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben şunu bir hemen açayım bir saniye. Hacı amcam buyur. Bir demektir, tamam mı? Bir. Mesela ben bir öğretmenim. I am a teacher. İşte sen bir öğrencisin. You are a student şeklinde konuşma dilinde bir yerine one yerine a kullanılır. Ve bakın İngilizce bir ses dili dedim. Rüştü hocam senden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Şunu bana lütfen yüksek sesle kameraya bakarak bir okur musun?
E engineer.
Bir daha.
E engineer.
Yüksek.
Engineer.
Bu nerede?
E engineer.
Zorlanıyor musun biraz?
Zorlanma.
Azıcık zorlanmış gibi geldi. Değil mi? Bak şimdi ben bir mühendisim diyeceğim. I am a engineer. Bak. E, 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 A, A, O, A, A, O.
Kekeliyor musun gibi oluyor hocam.
Bir anda DJ Kanti'ye bağlıyorsun orada. E, O, A derken. Diyor ki bu usta, ya kardeşim tamam böyle bir E diye bir şey attık biz ortaya da bazı ifadelerde zorluk yaşıyoruz. E engineer olmuyor. Yoruyorsun kendini. Koy şuraya bir tane ne? I am an engineer. Bak. An engineer. Zorlanmadan söylüyorum. Neyi çıkardığımda I am a engineer. Orada bir tıkanıyorsun değil mi? Bir kesiciye giriyor. Onu engellemek için de an diye bir şey uydurmuşlar. Mesela bak. Emine hocam okuyalım.
A hour.
Hour değil bunun okunuşu. Hour.
Hour.
Oku bakalım.
A hour.
A hour, a hour, a hour. Yine zorlandık değil mi? Ne diyor?
An hour.
An hour yap. Tamam. Burada anlatmak istediğimiz, vermek istediğimiz mesaj şu. Ha, burada sesli harf oldu mu? N sessiz oldu mu? E falan öyle bir dalga yok. Ne dedim? Yazı değil. Ses dili bu. Hour diye yazılıyor olabilir. Nasıl okuyoruz? Hour, a hour, a hour. Zorluyor. O yüzden sese göre bunu an hour yapmışlar. Tamam mı? Var mı buraya kadar bir sıkıntı, problem, teşkilat? Yok. Şimdi bir de the diye bir şey var.
İşte by the Serkan. The işte bilmem ne gibi. The nedir? The arkadaşlar İngilizce'deki işte o demektir. Mesela yolda yürüyoruz sizle. Tamam mı? Yanımızdan böyle fişek gibi bir araba geçiyor. Aa, kardeşim bu ne ya? İşte it is the car. İşte araba bu ya. It is the car. İşte araba bu ya. İşte o. Anladın mı? Mesela E yapsam burada it is a car.
Sıradan.
O bir araba. Hani bir tane alelade bir araba. Soruyorum o ne? Aa ne lan o? Hocam it's a car. O bir araba. Aa oğlum o ne lan? It is the car. İşte hocam o araba. Senin hayalindeki araba o. Sana dün bahsettiğim araba o. Biliyorsun ya, okey? Mesela işte Rüştü hocam güzel böyle bir pembiş gömlek giyiyor geliyor. Bize bahsediyor sürekli. Aa acayip bir şey aldım, 600 euro verdim falan. Giyiyor geliyor böyle konsomatris gibi. <laughs> Hocam diyoruz <laughs> yani yakışık almış mı falan diyoruz. Diyor ki ya hocam it's the shirt. It's the shirt. İşte o şey, bu gömlek bu. It is the shirt. İşte o gömlek bu. The'nın işte o. Hani bir anladın ya, o işte anlamı vardır. Sadece o durumlarda kullanılır. Tamam mı? Anladın mı hocam?
Anladım hocam.
You are the man. İşte o adam sensin.
Thank you hocam.
Hocam ASMR'ye ara verir misin amına koyayım, biraz dersteyiz ya.
Harbiden de kendi YouTube kanalımın reklamını yapacağım diye yemin ederim bokunu çıkarttın yani.
Hakkı her arkamı dönende <laughs> arkadan bir şey.
Öksürmem lazım.
Öksür.
Öksür.
Sekresyonlar bitmiyor bu adam.
<laughs> Akıntısı, sızması, ıksırması, tıksırması, yutkunması.
Senin ASMR tamamen bu minvalde mi olacak? Öksürük, tıksırık, işeme sesi, sıçma sesi falan.
Tabii tabii. Hain.
Hayda.
Uykunda bir ASMR çeker misin peki bize?
Abi sana bir şey diyeyim mi? İzlenme rekorları kırarım.
Neydi o aktarma yaptığımız yer?
Kuveyt.
Kuveyt'te kalabalık bir havalimanında yer yoktu. Biz Fercan'la böyle koyun koyuna yatmışız. Ben korkarak titreyerek uyandım. Uyandığımda etrafımızda hiç kimse kalmamış Fercan'ın horlamasından.
Evet.
Ben de aynı şekilde.
Anlatsın. Anlatsın birazcık beni.
Hocam bir gün yatıyoruz biz. Ankara'daydık.
Gerekli durumlarda yatarız hocam.
Tabii.
Hocam uyumaya başladı. Uyumaya başladı diyorum. Insta'da geziyordu. Hocam Reels geziyordu. Reels gezerken bir Reels'ta takıldı. Ya bir izledi, iki, üç. Herhalde beğendi dedim ben. 3, 4, 5.
4 falan.
İzledikçe izliyor. Bir de Reels öyle bir kötü sesi var ki. Hani kulağımı tırmalı uyuyacaktım, uyuyamadım. Ondan sonra bir aslan yükselmeye başladı hocam. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ondan sonra anlıyorsun zaten.
Bir Honda VTEC havasında böyle.
Hocam. <laughs> Hocam bir de çadırda inanılmaz oluyor ya. Bu adamla aynı çadırda kaldım ben kaç kere.
Aa.
Zaten sıcak, bayıyor çadır ve yanında bir aslan var. Ama alıştım ben artık.
Hocam peki çözümü nedir?
Hocam bir ameliyat lazım artık ya. Cerrahi başka çözüm.
O zaman buradan hocam estetik operatörlerine.
Gerçekten çok ihtiyacım var. Artık arkadaşlarım beni terk etmeye başladı. Bana ufak bir operasyon.
Ya bu çok ya zaten bir ufak bir yardım ama gerçekten hayatına dokunacak bir yardım bu.
Ufak bir operasyon. Gerçekten hayatıma dokunacak.
Buradan yani para babalarına seslenelim.
Bir meslektaş olacağız hocam artık.
Evet.
Hani yapsınlar
Evet.
Bir el versinler değil mi?
bir güzelliklerini yapsınlar.
Şimdi sana yapsalar ileride sen de başkasına yapar mısın?
Ben kesinlikle yaparım. Beni bilen bilir hocam. Ben yaparım.
Tamam. İnşallah hocam bir sponsor buluruz ya.
İnşallah biri çıkar.
Sözü olsun hocam buradan. Beğenenlerden bir 3 kişi yapalım.
Sadece ufak bir operasyon ya, çok.
O zaman hocam bu videoya 10.000 like gelirse patrondan sana operasyon, burun operasyonu.
Tamam lan.
Aldık mı sözünü hocam?
Aldık mı?
Ya gelir hocam ya.
Hocam aldık mı sözünü?
Yapma Allah aşkına ya.
Lütfen hocam.
Hocam her şeyin bedeli var.
Ama böyle yani bu artık olmaz yani.
Ya muhtaç adam müşkül durumda kardeşim, 10.000 like'a yapıver ya.
Adam diyor bak aslan kükrüyor diyor.
20 bin like okuyayım hocam.
20 bin lira fazla hocam.
Ya o 10 bin like yani.
Hayal kurdun hocam.
10 binle başlayalım, bir sonrakini
Tabii.
Kanka 10 bin like gelen çok video var, olmaz öyle.
arttırırız. Olabilir.
Valla sen çok düşük tuttun ya. Mahvedeceğim bizi.
Hocam kaç para bir ameliyat ya? Verirsin ya.
Kaç para? Ona göre dur bir dakika.
Piyasaya hakim değilim. Ben para işine
15-20 kağıt.
Ne o hocam?
hakim değilim.
15-20 midir?
80 olmuştur şu an.
Ne?
Hayır hayır ya. Bunu sormayacağım ya.
Hocam s**erler 10 bin like'ını
Sadece şey için.
Atmayın like falan.
2 milyon ya.
Devlet hastanesinde çözsek.
15-20'ye kimse neşter sürmez kankacığım.
Devlet hastanesinde çözsek.
Yapar yapar. 15-20 bini yaparlar ya.
Bıçak parası atsak.
Yapar yapar. <laughs>
Yaparlar yaparlar hocam.
Doktorun şöyle şurasına hocam bir 50'lik sıkıştırsak yapmaz mı?
Öyle şeyler yapmaz hocam, öyle şeyler.
Bir bıçak parası.
Meslektaşlarım öyle şeyleri bırakmışlar duyduğum kadarıyla. Ne, bıçak parası falan yasaklanmış.
Yok yani arkadan arkada hocam sen.
Öyle şeyler yapmıyorlar hocam artık.
Hocam şimdi <laughs> kolpadasın gibi geldi ama.
Ya
Biz en iyisi bizim hocadan ricacı olalım şu adam.
O da olur, o da olur.
Ben halledeyim onu.
Var mı estetisyen?
var, hastanemizde var ama sırası çok fazla. Bir yıla, 1,5 yıla yapıyormuş kendisi.
Almıyor mu? Almıyor mu?
Tamam o zaman 10 bin like'a bir seneye ben Kerem'e ne zamanını söylemedim ama.
Ben halledeceğim onu. O zaman
10.000 like'a bir sene içinde bu adamın bu sorununu çözüyoruz hocam. Çünkü yarın bir gün evlenmeye kalkacak, karısı bile terk edebilir bu anlatılanlara göre.
Çözüyoruz hocam. Terk edebilir hocam. Terk edebilir hocam. Doğru.
Terk edebilir hocam, gerçekten çok kötü.
Evet.
umarım uyumadan evlenirsin.
Hocam bir de beni de alın, beni de alın diyen arkadaşlar var. Onlardan bir tanesini istersen sen bu sefer sponsorluğunda
Hı hı. Kimin yerini alıyoruz? Kimi ekart edip onu alıyoruz?
bir tane daha atarız sandalyeye. Dert mi?
Ya da Rüştü hocamın kucağına.
Bir bölümlük ya.
Duruma kim oldu hastasıysa
Hastasıysa hastasına.
Opsiyonel.
hastası oturabilir mi hocam?
Bir tane izleyicimiz yorumlara yazsınlar hocam. Ben katılmak istiyorum diye. Oradan bir kişi seçip burada hem bir gün ağırlayalım. Hem kursumuzda hem burada bir gün şey yapalım. Yapmasak bile yazsınlar yorumlara hocam. <laughs>
10.000 like'a bir sene içinde hocam senin problemin çözülüyor.
Çözülsün.
Üstüne de bir tane arkadaşı burada bir gün ağırlıyoruz. Pavyonuna kadar götürüyoruz. Oteline her şeyini ayarlıyoruz.
Tamam.
10 numara kral. Sıkıntı yok.
Videoda da var.
Videoda da var.
Tamam.
Şovunu da yapar. Instasını da yazarız. Ya Rüştü hocamı bir takip edin Instagram'dan. Şuraya yazıyorum bak. Gerçekten çok istiyor. Emine hocam da aynı şekilde.
Rüştü Ölçen'in Instagram hesabının ne olduğunu biliyor musun?
Hocam vallahi gına geldi. Yemin ediyorum.
Rüstü Ölten.
Neyse sayın arkadaşlar. Konu bu kadar. Var mı ıbıdık zıbıdık sorularınız?
Yok.
Yok. O zaman bu dersi nasıl sonlandırıyoruz her zamanki gibi?
Bu ders kısa olmadı mı birazcık ya?
Hocam ders bu kadar. Yavrum biz böyle. Ya hocam ben şunları sana yarım saatte de anlatırım. 45 dakika bir saatte de anlatırım ama hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Ve
Kim söylemiş bunu?
Fercan hocam. <laughs>
ilimin de en faydalı olanı kısa ve öz olanıdır hocam. Biz böyle show business'ta yokuz abi. Bir saat A, A1, C1, A, present perfect articles var öyle bir şeyler bizde yok.
Doğru.
Kısa, net.
Doğru.
Öyle değil mi hocam?
Cansınız hocam.
Bu kadar. Hikayeye gelelim. Hocam Temel'le Dursun arasında geçiyor hikaye. Bir gün Temel uyanıyor abi. Yanındaki eşine bakıyor Fatma'ya. Fatma Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Hemen bir imam çağrılıyor. Dualar ediliyor. Araç geliyor, cenaze aracı götürüyorlar. Camiye sokacaklar artık, hani namazı kılınacak falan. Hocam taşırlarken tabutu çıt diye cami duvarına vuruyorlar. İçeriden ay diye ses geliyor. Allah Allah.
Camiden mi tavuktan mı?
Tabutun içinden. Allah Allah diyorlar, tabutu koyuyorlar yere, açıyorlar. Fatma hayatta. Temel diyor, kız sen ölmedin mi? Ben ölmedim ki diyor. Uyuyakalmışım diyor. Allah Allah, iyi bakalım diyorlar, çıkarıyorlar. Aradan 5-6 ay geçiyor hocam. Sabah bir kalkıyor Temel, Fatma yine ölmüş. Allah Allah, nabzına falan bakıyor hocam. Şöyle miydi? Şu. Nabız yok. Atmıyor. Allah Allah diyor. Çağırıyorlar imamı, cenaze aracını hocam. Camiye girerlerken hıdıdı kıdıdı derken bir daha çarpıyorlar. İçeriden bir ses daha geliyor. Uy diye bu sefer. Tövbe estağfurullah diyor Temel. Açın nereden şu tabutu bir bakalım. Açıyorlar, Fatma yine ayaklanıyor. Allah Allah diyor. İyi bakalım çıkartın eve giden bari diyor. Eve gidiyorlar usta. Aradan böyle 2-3 yıl geçiyor artık. Ama Temel'in de canına yetmiş artık yani Fatma. Bir ölüyor bir diriliyor falan. En son bir gün bir uyanıyor. Aha vallahi yine ölmüş diyor. Hemen seriden imamı cemaati falan çağırıyor hocam. Hop sırtlıyorlar tabutu. Tam caminin kapısından girerken Temel arkadan bağırıyor. Hop durun. Aman ya çok dikkatli olun, sakın bir yere çarpmayın ha diyor. Öyle girin içeri diyor.
Gerçekten bu adam fıkrasına gülünmeyen adamı tahtından etmek istiyor ya.
Niye? Bence komikti.
Komik. Vallahi komik hocam.
Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Komikti.
Güzel
Bence de.
Bence.
güzel.
Her alanda başarılı olmak zorunda değilsiniz ama üzülmeyin.
Evet. Bugünün solo talk'unu kim yapmak ister?
O ne?
Emin Hanım yapsın bence.
Solo
O yaptı. İlk videoda solo talk yaptı. Biz hepimiz çıktık.
Solo talk. Ha evet.
Görüşlerini, isteklerini, arzularını paylaştı.
Hocam Lama Kerem yapsın.
Bence kesinlikle Rüştü Bey yapsın.
Ben yaptım ama. Ben de yaptım.
Bence Lama Kerem yapsın.
Alihan Bey yapmadı sanırım.
Sen yaptın mı?
Ben yapmadım, ben daha hazır hissetmiyorum kendimi.
O zaman Kerem.
Ben yapabilirim hocam.
Hocam hayırlı olsun. Nerede? Bu kameraya mı, bu kameraya mı?
Bu kamerayı.
Tamam hocam, bizler çıkalım yavaştan.
Artık herkesi aşağılamandan sıkıldım. Zaten biz gencecik insanların arasında senin bulunman bizi rahatsız ediyor. Konforlu bir alanda eğitim alamıyoruz. Bunun için seni yazıyorum.
Afyon Şuhut'a geri dön.
Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de
Bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek.